Milli görüş geleneğinin yeni temsilcisi
YENİDEN Refah Partisi.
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 YENİDEN Refah. YENİDEN Refah Partisi.
YENİDEN Refah Partisi.
YENİDEN Refah Partisi.
YENİDEN Refah Partisi. YENİDEN Refah Partisi.
YENİDEN Refah Partisi.
Net bir şekilde söylüyorum. Seçimin kaderini YENİDEN Refah Partisi belirleyecek ki YENİDEN Refah Partisi'nin şu an 300 binin üzerinde üyesi var.
Bugün YENİDEN Refah Partisi heyeti de beni ziyaret etti. Hande, şunu söyleyeyim, 81 il ve 700'ün üzerinde ilçede örgütlenmişler. Çok da iyi hazırlanıyorlar.
Aynı zamanda şöyle bir şey, şu an Türkiye'de en büyük dördüncü siyasi parti.
Gerçek öyle bir şeydir ki yerine hiçbir şey koyamazsınız. Koymaya kalkarsanız 40 yerden açık verir ve foyanız ortaya çıkar.
This is the future. Evolution.